Narin Güran cinayetiyle ilgili de önemli bir görüntü ortaya çıktı. Amca Salim Güran'ın cinayetten sadece saatler sonra Narin'in bırakıldığı yere gittiği belirlendi. Görüntüde amca cesedin bulunduğu yerde sekiz dakika kadar zaman geçiriyor. Sonrasında da arabasıyla oradan uzaklaşıyor. İşte o görüntü ve Narin Güran cinayetindeki yeni gelişmeler.
Üst bölgesinde üç tane kamera var.
Yeğeninin kaybolduğu gece Eğer Tutmaz Deresi'ne gittiği H T S kayıtlarıyla belirlenmişti. O anların görüntüsü ortaya çıktı. Amca Salim Güran'ın aracıyla dere yatağına gittiği, at çiftliğinin kamerası tarafından böyle kaydedilmiş. sekiz yaşındaki Narin Güran yirmi bir Ağustos'ta kaybolmuş, cansız bedeni on dokuz gün sonra bulunmuştu. Tutuklananlar arasında amca Salim Güran, abi Enes Güran ve anne Yüksel Güran vardı. Katil belli değildi ama Narin'i Eğer Tutmaz Deresi'ne gömen kişi komşu Nevzat Bahtiyar'dı.
Muhtar yeni bana işaret etti. Göl var ya, evet. Dedi o tarafa götür. Gölün içine de atmadım.
Bahtiyar, Salim Güran'ın talimatıyla çocuğu gömdüm dedi. Çocuğu arabasıyla götürdüğü anlarda zaten kameraya yansımıştı. İşte o kamera yirmi bir Ağustos akşamı amca Salim Güran'ı da aynı yerde kaydetti.
Başladım.
Narin'i aracını aldıktan sonra Salim Güran'dan tam olarak nereye geldin? Araçla nereden ne tarafa geldin?
Bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Bu,
Arayı bir yola girmedin. Normal stabilize yoldan devam ettin.
evet, normal devam ettim, geldim burada dönüşümü yaptım.
Avukatların ısrarla itiraz ettiği daraltılmış H T S kayıtlarına göre Salim Güran yirmi iki kırk yedide mısır tarlası civarına gelmiş ve sekiz dakika sonra yani yirmi iki elli beşte oradan ayrılmıştı. Kamera görüntüsündeki saatte H T S kayıtlarını birebir doğrular nitelikteydi. İşte bu kritik görüntü de delil olarak dava dosyasına girdi.
Ne olur beni kızıma göstermeyin, kızım biliyor.
Narin'in kayıp olduğu on dokuz günlük süreçte aile üyeleri köyün farklı noktalarına kurulan kameralarla jandarmanın tüm hareketlerini takip etmiş, hatta onları yanlış yönlendirmeye çalışmıştı.
Onun terliği değil. Numaralar aynı çıkmadığı için Narin'in değil.
Güran ailesi üyelerinin Narin grubu adıyla bir de WhatsApp grubu kurduğu ortaya çıktı. Grubun yöneticisi ise şüphelilerden amca Salim Güran'dı.
Yol boyunca ceset kucağındaydı.
Evet.
Hiç düştü mü, düşürdün mü cesedi?
Yok.
Şüphe çekmemek için bir araya gelmeyen aile üyeleri arama faaliyetleri sırasındaki en küçük hareketliliği bile bu grupta paylaşmış. Yazılanlar da arşivde tutulmamış, günlük olarak silinmiş. Savcılık bu kayıtları dikkate aldı. Aile üyelerinin delillerin karartılmasıyla ilgili fikir birliği içinde olduğunu öne sürdü.
Narin'i neden öldürdünüz?
Suçlulara yardım ettiniz mi?
Şu an tam karşımızda Dara iki askeri üs bölgesinde üç tane kamera var. Kızımın en son görüldüğü nokta şurası. Şu orada küçük bir taş var.
Baba Arif Güran ve avukatlar ısrarla Dara iki askeri üssünde bulunan ve köyü gören kamera kayıtlarının incelenmesini istemişti. Kamera görüntüleriyle Narin'in patika yolu üzerinde bulunan sanık Nevzat Bahtiyar'ın evine doğru gidip gitmediğine bakılacaktı. Ayrıca bölgede kırmızı ve beyaz renkli bir arabanın tespit edilip edilmediği detaylı olarak araştırılacaktı. Sanık Bahtiyar'ın Arif Güran'ın evine gidip gitmediği de incelenecekti.
Selektör yaptı, sen durdun, ikiniz de indiniz.
Oradan itibaren anlat.
Heh.
İndiği zaman bana söyledi, söyledi bu şeyi kaybet.
İşte tüm bu sorular yanıtsız kalacak. Çünkü jandarma o kameranın kayıt yapmadığını, sadece termal olarak anlık izlemede kullanıldığını açıkladı. Şahin Göz'ün görüntüsünün sadece bir merkezde izlenebildiği ve herhangi bir kayıt cihazına bağlı olmadığı da raporda yazdı.
Bu kadar yol geldin, bu tarafta etraf açık bir alan. Herhangi bir kimse seni görmedi mi? Hiç etrafını kontrol etmedin mi?
Yok, hiç kimse yok.
Hiç kimse yok.
Salim Güran, Narin'in cesedini kontrol etmek için mi o dereye gitti? Güran ailesinin WhatsApp yazışmalarında neler var? Şahin Göz'ün kayıt yapmaması davanın seyrini nasıl etkileyecek? İşte tüm bu sorular yanıt bekliyor. İkinci duruşma ise yirmi altı Aralık'ta görülecek.